Uzak Şehir'de sorular artık tesadüf olmaktan çıktı. Yeni bölümlerle birlikte izleyicinin dikkatini çeken detaylar, senaryoda çok daha büyük bir gerçeğin adım adım hazırlandığını gösteriyor. Alya'nın geçmişi bugüne kadar hep eksik anlatıldı. Annesi, çocukluğu, kaçtığı şehirler ve özellikle babası. Bu boşluk, şimdi Vurgun Çelebi'nin gelişiyle birlikte daha da anlam kazanmaya başladı. Vurgun'un diziye giriş şekli sıradan değildi. Boran'ı ölümden kurtaran kişi olarak sahneye çıktı, ancak asıl dikkat çeken nokta bundan sonra yaşandı. Albora ailesinin sakladığı sırları bilmesi, geçmişte yaşananları hatırlatır gibi konuşması ve özellikle Alya söz konusu olduğunda sergilediği tavır izleyiciyi tek bir soruya kilitledi. Bu adam Alya için neden bu kadar risk alıyor? Sadakat ve Boran'ın Alya'yı Cihan'dan ayırmak için kurduğu kumpas, Vurgun'un tek bir hamlesiyle bozuldu. Vurgun, planı Cihan'a haber verdi ve Alya'nın kurtulmasına neden oldu. Burada asıl soru şu, Vurgun bunu neden yaptı? Bir yabancı, üstelik yeni dahil olmuş bir karakter, neden Albora ailesinin karşısına geçmeyi göze alsın? Daha da çarpıcı olan detay ise şu, Vurgun'un Alya'ya yaklaşımı korumacı ama baskıcı değil. Sahiplenici ama talepkar hiç değil. Bu, senaryolarda genellikle babalık refleksiyle kurulan bir bağın işareti olarak kullanılır. Alya'ya zarar gelmemesi için sessizce hamle yapması, kendini geri çekmesi ama tehlike anında ortaya çıkması bu ihtimali güçlendiriyor. Bir diğer kritik detay, Cihan Deniz. Dedesiyle bağlantısı olan tek çocuk olması ve bu gerçeği bugüne kadar sadece Boran'ın bilmesi, Vurgun'un bu sırrın merkezinde olabileceğini düşündürüyor. Eğer Vurgun gerçekten Alya'nın babasıysa, Boran'ın onu tanıması ve geçmişten bir bağlarının olması senaryoda çok güçlü bir karşılık buluyor. Alya'nın babasının bugüne kadar bilinmemesi bir eksiklik değil, bilinçli bir tercih gibi duruyor. Çünkü Uzak Şehir, büyük sırlarını bir anda değil, parça parça ortaya çıkaran bir anlatım kuruyor. Vurgun'un gelişiyle birlikte bu sır artık saklanamaz hale geldi. Şimdi izleyicinin karşısında iki ihtimal var: ya Vurgun, Alya'nın babası ve yıllardır uzaktan onu koruyan kişi. Ya da Alya'nın babasıyla ilgili gerçeği bilen ve zamanı gelince bu sırrı açığa çıkaracak tek anahtar. Her iki ihtimalde dizinin dengelerini kökten değiştirecek güçte. Eğer Vurgun gerçekten Alya'nın babası olarak ortaya çıkarsa, bu sadece Alya'nın değil, Cihan'ın, Sadakat'in ve Boran'ın geçmişiyle yüzleşmesi anlamına gelecek. Peki sizce Vurgun Alya'nın babası olabilir mi? Düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşırken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.